Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bayağıdan beri bir video çekmiyordum. Ondan dolayı bununla alakalı sebebiyle alakalı bir tane farklı bir video yapacağım ama e, şu anda bu videoya, bu konuya öncelikle bakalım. Sizlere gene güzel bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama yaklaşık yeni çıktı. Yani yaklaşık ikinci ayını dolduruyor. CinePrize, e, CinePrize diye okunuyor galiba. CinePrize diye ama ben buna Cinecoin diyorum direkt. Cinecoin de demiyorum. Cinecoin diyorum. İşte e, Google Play CinePrize, e, Snap, Sign Up, yani bunun e, bunu İngilizce şeklinde okuyorlar da ben CinePrize, işte Cinecoin, işte bu ekranda gördüğünüz ismi Google Play yazarak indirin. Bu videoda dediğim gibi başta gördüğünüz gibi zaten Steam olabilir bu, Google Play olabilir ama ben Google Play olarak yazdım büyük ihtimalle. Google Play yirmi beş T L'lik e, oyun kodunu, yani Google Play'in e, işte bu Brawl Stars'larda falan ayrıca harcanan bile konuşamıyorum biraz, bayağıdan beri video çekmediğim için biraz sıkıntı, sıkıntı kekeme oluyorum ya. <laughs> Neyse, e, Brawl Stars'larda falan harcayabileceğimiz bir oyun kodu veriyor bize. Ya illa Brawl Stars'ta yüklemenize gerek yok. Şuraya Google Play'inize. Bir dakika, şunu kapatmayayım. Şunu şöyle alayım. Şöyle. E, mesela o kodu aldınız. O kodu aldıktan sonra büyük ihtimalle yapmanız gereken, nereden girebilirim ben onu? Ödeme yöntemleri desem benim kartım çıkacak. Ondan dolayı girmeyeyim oraya, daha iyi. E, ödeme yöntemlerinde orada bir kod kullan kısmı olacak büyük ihtimalle. Oradan kodu kullandığınızda yaklaşık yirmi beş T L'lik bir kod kazanacaksınız. Ve o kodu da işte buraya aktardığınız zaman onu herhangi bir oyun satın alımında ya da oyunun içerisindeki satın alım, işte mücevher, taştır falan, e, o, e, o tarz ıvır zıvır şeyleri alırken kullanabiliyorsunuz bu kodu. Zaten bilmeyen yoktur bu videoyu izliyorsa. Neyse, bu Google Play kodunu ücretsiz bir şekilde çok kolay, çok hızlı bir şekilde almanızı e, göstereceğim. Bu videoyu bilerek e, ayın yirmi altısı, e, ayın otuzunda bir Nisan'da sıfırlanacak. bir Nisan'da tamamen hızlı bir şekilde yaparsanız benim e, bir Nisan'a gelmeden bir tane daha video atacağım. Bununla alakalı bir metot videosu atacağım. İki günde çok rahat istediğiniz işte Steam mi olsun, Google Play mi olsun, yoksa İnel Bakiye mi, Papara Bakiye mi, bunlardan herhangi bir tanesini alabileceksiniz. Öncelikle uygulamaya giriyorum. Cineprise'a. CinePrize de diyorlar ama ben CinePrize diyorum. Neyse. Video, e, uygulamanın mantığı şöyle. Arkadaşlar video izletiyor, video izletiyoruz. Aynı zamanda ben burada moderatörlük yapıyorum. Yani moderatörlük demeyeyim de moderatörlük verebilirlerdi de ben, ben istemedim. Şöyle e, bir anlatayım, sonra zaten ona da denk gelecek. Arkadaşlar burada yapmanız gereken, siz indirdiğiniz hesap oluşturacaksınız. Hesap oluştur zaten kolay bir şey.
E, yeni hesap oluşturacaksınız. Buradaki mantık, video izliyorsunuz. Video izlerken sana aralarda soru soruyoruz biz. Yani ben de video yüklüyorum buraya. Mesela en son ne yükledim ben buraya? Fortnite montaj, Minecraft Musical, Surfing World. E, tabii trendlerde, hani kategorilerde var benim yüklediğim videolarda. Neyse işte buradaki videoları mesela izliyorsunuz. İzlerken de aralara soru geliyor. Bu sorulardan doğru bildiğinizde elli coin. Yanlış bilirseniz eğer e, size gene sistem e, bir tane reklam izletip gene elli coin kazandırtıyor. Yani sistem tamamen size para kazandırıyor. E, burada yeni gelenlere her zaman bir bakın. E, şimdi şunları dikkat edin. Bir video izledikten sonra bir daha aynısını izlemeyin. Yani izleyebilirsiniz ama herhangi bir kazancınız olmuyor. E, yeni gelen videolar var mesela. Şu, şunu açalım mesela şimdi. Şuradan sesi kısayım ben. dört dakika yirmi birmiş neyse. Yani dört dakikasını da izlemem. Bak şimdi tahta ne olacak diyor. Bıçak hiçbir şey. Oyun içinde karambit bıçak nasıl? Bıçak olacak herhalde diyelim. Cevabımız doğru değil. Bazen doğru değil veriyor. Bazen de reklam izletiyor. Ama genellikle reklam izletiyor. Arkadaşlar buna benzer e, mantık işte tahmindir. E, bazen tahmin soruları oluyor. Bayrak soruları oluyor. A, a, hatta yakında e, yeni bir tane video gelecek şeyle alakalı, plaka ile alakalı. İşte Türkiye'nin mesela yirmi iki nerenin plakası, Edirne'nin plakası, otuz dört nerenin, İstanbul'un. Böyle bir plaka videosu gelecek büyük ihtimalle. Ben bir fikirden bahsettim yani böyle bir şey yapabiliriz. Çünkü e, kategori kalmadı. Ve şurada aynı zamanda şunları da söyleyeyim. Burada bütün herkes yorumlara yazıyor ki benim yorumumu beğen ki sen de kazan. Böyle bir şey yok. Yani yorumu beğenince ya da başkası bir beğenince bu şey kalktı. Haberiniz olsun. E, videoyu bir dakika boyunca e, izleyince yirmi coin. E, bir videoda yaklaşık iki yüz elli coin. Kesme diyeyim. Yanlış. Hepsini yanlış yaptım. <laughs> Neyse. E, zaten videoyu pek izlemedim şu anda. Videoyu bir dakika boyunca izlediğiniz zaman yirmi coin veriyor. dört dakika o zaman ne oldu? seksen. seksen, seksen coin. Tabi baktığınızda yirmi coin az bir şey ama her bir videoda yaklaşık iki yüz elli, tam iki yüz elli coin kazanacaksınız. Tabi ben bütün soruları şu anda video anlatmaktan yanlış yaptım. Neyse bundan çıkayım ben. Daha sonra da izlerim zaten. Yani benim izlemem çok da önemli değil de sizin anlamanız önemli. Burada ekstra kazançlar var. Ee, yaklaşık bir günde on beş tane video izleyebiliyorsunuz. Her bir video otuz coin kazandırtıyor. Yani kaç, on beş video dört yüz elli coin yapıyor galiba yanlış bilmiyorsam. Buradan çekilişlere katılabilirsiniz. Her bir bilet iki bin coin. Abi diyeceksin şimdi videolardan iki yüz elli coin kazanıyoruz. Oradan elli falan kazanıyoruz. Nasıl birikiyor? Ee, ödül mantığını da göstereceğim. Yaklaşık günlük olarak on tane on bir tane video geliyor. E bir o on tane videoda on tane videoda iki bin beş yüz coin ediyor. E sen zaten videonun dakikalarından da kazanıyorsun. Oluyor bu üç bin coin neredeyse.
Reklam falan izliyorsunuz. üç bin, üç bin beş yüz, dört bine katlıyorsunuz yani işi. Burada yeni, yakında gelecek görev, bonus, tahmin, gündem, çark, yani ıvır zıvır şeyler var. Yani ıvır zıvır demeyeyim de işte bunlar da yakında gelecek. Daha iki aylık bir uygulama olduğu için benim attığım videoları da şuradan görebilirsiniz. Nereden görebilirsiniz benim videoları? Bakalım şöyle trendlere gidelim. Trendlerde vardır. Ben de atıyorum buraya mesela bazen video. Güzel, komik video. Mesela bak bunu ben attım. İşte Fanta, Sprite. yüz tane Lego'dan araba yapmak. Tenis nasıl oynanır? Slime ne olacak? Hayvanat bahçesinden kaçış. Şu tenis şeyleri falan attım. Ha şöyle mesela tahmin etmece soruları geliyor. Bunu, e, bununla alakalı işte bunlarda nasıl iki yüz elli coin tam puan alabileceğinizle alakalı ayrı ayrı videolar çekeceğim. Ben bunu şu anda izlem-, izlemeyeceğim. Yani izliyorum da bir kazanç sağlamayacak bana. Çünkü daha önceden bir kere izledim ve görevleri yaptım. Pardon, görevleri demişim, soruları yaptım. İşte burada ne diyor? Bak durdurayım ya da durduramadım. Çilek süt. Ne diyor? Çilekli milkshake yani herhalde. Kolay sorular, çok basit. Bunları yaparsınız zaten. Ya soruların, videoların, e, videoları izleyeceksiniz, cevaplayacaksınız. Zaten, e, videonun, pardon, uygulamanın amacı da para kazandırmak. Cinecoin ve Cinegold iki sistem var. E, ikisini de anlatacağım. E, buradaki bars yazan benim logom. Bu logo sadece bana özel mi? Değil. Profile girip yapabilirsiniz ama benim profilde şu anda bilgilerim falan olduğu için açmıyorum orayı. Oradan da isterseniz resim değiştirebilirsiniz. Çok da bir şey kat etmiyor. Ee, arkadaşlarınızı uygulamanıza pa-, e, davet edin arkadaşlar. E, referans kodum Litlemoska ama, e, bu referans kodunu yazdığınızda Litlemo, pardon bir dakika. Tekrar videoya geldim. E, referans kodumu buraya girdiğinizde sistem artık kabul etmeyecek. Bu kodun kotası dolmuş olduğunu söyleyecek. Çünkü ben yaklaşık beş kişi alıyor. Siz uygulamaya giriş yaptığınızda Facebook'ta, işte Discord'da falan beş kişiyi davet edin. bin coin alın böyle beleş. Ama bunu lütfen bir Nisan'da yapın. bir Nisan'da yapın. Ee, ya da isterseniz şimdi yapabilirsiniz ama ayın otuzunda coinler sıfırlanıyor. Ee, o zaman da diyeceğim çok zor olur ki yani falan olmaz ki hiç. Şimdi ödüllere geliyoruz. Burada sponsorlu oyunları falan oynayabilirsiniz. Fark etmez. Ben e, direkt ödüllere giriyorum. Ayın birinde bir Nisan'da herkesin coin'i sıfırlanacak. Sıfırlandıktan sonra herkes e, işte uygulamaya yaklaşık on bir tane video gelecek. Reklam kazançları açılacak. Yani herkes e, hızlı hızlı reklam izleyecek. Video izleyecek. Deli gibi izleyecek. Ve e, önceden burası sekiz bin e, Sinecoin'di. Cinecoin, Sinecoin işte sekiz bin coin'de on iki bin coin'e yaptılar. Çünkü uygulama elli bin kişi indirdi. Yani uygulama gelişiyor. Gelişme aşamasında. on iki bin yaptırdılar ama bu on iki bin coin iki günde tükenecek. Ee, yani çok hızlı bitecek. E, bitti mi e, stoklar on tane oluyor galiba burada.
on iki bin kaç tane oluyor? üç dört tane ko-, e, stok oluyor galiba burada. Buradaki oyun para kısmından buradan alırsanız eğer Google Play'den yirmi beş T L kod isteyebilirsiniz. Yani buraya satın al kısmı yazacak. Satın al kısmı geldikten sonra bir tane serial numarası gibi bir şey yazacak. Ona S S alın telefonunuza. Sonra, e, bir sohbet penceresi açılacak. Ben işte diyeceksiniz ki oyun parası aldım işte yirmi beş T L'lik. Şunu istiyorum kendi hesabıma. E, sizlere galiba Telegram'dan bir numara falan verilecek herhalde. Oradan falan yazışacaksınız. Bu aldığınız S S'i adama atacaksınız ki aldığınıza belli olsun yani. Zaten o yazılım, e, ses sistemden görebilir tekrar da ama siz onu S S alın. Bu, e, alınması gereken birinci uyarı. Oyun parasını buradan alabilirsiniz. Store kod, Store kod da aynı mantıkta çalışıyor. Store kodu da oyun içi işte P U B G, U C tarzında şeyleri de kullanabilirsiniz. E, on iki bin coin biterse ne olacak? Daha fazla gelmeyecek mi diyorsunuz? on beş bin Cine coin var burada. Habire artıyor. yirmi bin. Yani on iki bin alaman on beş bine gidecek. yirmi bin. Böyle yaklaşık yetmiş bine kadar gidiyor. yetmiş bin toplanır mı abi? Toplanıyor. Geçen ay biri teknoloji setinden aldı mesela. Teknoloji seti geçen ay altmış bin coin'di galiba. altmış bin mi yetmiş bin coin mi neydi? Şu anda doksan dokuz bin coin'e. Akıllı telefon var bir tane, yüz elli bin coin'e var. Benim de yaklaşık otuz üç bin beş yüz kırk coin'im var. Bu ayın sonunda şuradaki zorluk seviye yedi. Kalan beş, bu stok sekizdi, beşe düştü. Bunu alacağım mesela. Bunu aldığımda bir kanıt videosu çekerim. Siz de görürsünüz. Google Play için alacağım. Daha sonrasında işte ayın bir Nisan'da başlayacağım. Tekrar e, gene kasmaya devam edeceğim. Buradan siz de alabilirsiniz yani. Toplu video izliyorsunuz. Görevleri e, doğru yapıyorsunuz. Buradan da istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Cinegold'a geldik. Cinegold yaklaşık iki aydan beri açılmamış. Burada bir e, ismi gelmedi aklıma. Bir ürün atarsınız. En çok parayı veren alır tarzında. Ama hala gelmedi. Onun hakkında bir şey söylemeyeceğim. Onun haricinde videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah işinize yarar. Buradan işte P U B G U C'de kazanabilirsiniz. Google Play kodu da kazanabilirsiniz. Steam kodu, işte Zula kodu, işte bir şeyler bir şeyler, yani bir dünya şey, istediğiniz her şeyi veriliyor sizlere. Video dediğim gibi bu kadardır. Bununla alakalı, bu programla alakalı sizlere güzel metotlar vereceğim. Yani böyle böyle yaparsanız iki günde kazanabileceğiniz falan, iki günde kazanabileceksiniz. Hatta yakında spoiler olmasın ama şöyle bir şey söyleyeceğim. E, ayın birinde inşallah, yani bir sıkıntı olmazsa bu on iki bin Cine Coin'in ilk, ilk e, kalan kısmını ben alacağım. Çünkü aklımda bir taktik var. Onu kesin yaparsam eğer büyük ihtimalle kimse alamadan e, mesela onlar on bin coin'deyken on bin coin kısmını e, işte coin on bin coin kısmındayken herkes diyelim on bin uygulamada ama ben on üç binim. Bunun da nasıl olduğunu bir mantığımı çalıştırarak yaptım. Bunu da anlatacağım. Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Sizlere güzel bir uygulama tanıttım. Uygulama yeni olan uygulamalar veriyor arkadaşlar. Ama böyle işte e, App Nana'dır falandır. İşte böyle beş sene üç senedir geçmiş, üstünden geçmiş böyle uygulamalar falan vermiyor. Ondan dolayı ben de böyle yeni çıkan uygulamalara çok e, merak saldığım için, merak saldığım için demeyeyim de işte gözüme çarpıyor, bir şekilde indiriyorum. Bakıyorum oluyor olacak gibi falan diyorum. Öyle bir şekilde oluyor ve sizlere paylaşıyorum. Dediğim gibi bu videoyu biraz uzattım. Kusura bakmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve sağ tık butonuna basarak da kanalıma abone olup e, sizler de bu uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama kullanmanızı şu anda isterseniz başlayabilirsiniz ama bir Nisan'da kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü otuzunda otuz birinde son gün olacak. Birinde sıfırlanmış olacak. Ondan dolayı başladığınız gibi coinler gitmesin ki bir Nisan'da başlayın. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.